Herkese merhabalar. Robomore Academy ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte ikinci deneyimizi yapacağız. İkinci devremizi kuracağız. Burada görevimiz sokak lambasını aydınlatmak olacak. Bunun için ben sarı lambayı kullansam ekranda tam net görünmeyebilir. Hemen buradan yeşil ledi seçtim. Bakın yine artı ve eksi bacaklar mevcut. Burada aslında yine aynı mantığı yapacağım ama size şunu göstermek istiyorum. Bazı kağıtların, bazı devrelerin kenarına biz böyle işaretler koyduk. Bu ne demek arkadaşlar? Bu buradan katlayabilirsiniz işareti demek. Devremizi kurarken pil bağlantımızı yaparken kullanacağız bunu. Hemen gelin o bağlantı nasıl olacağını size göstereyim. Burada yine planlama yaparak başlamak bizler için önemli. Ben buradan çıkan hattın artı olmasını istiyorum. Dışarıdan gelecek olan hattın eksi olmasını istiyorum. Ne demek istiyorum? Hemen şöyle göstereyim. Bunun artı bacağını şöyle sol tarafa aldım. Eksi bacağını sağ tarafa aldım. Gördüğünüz üzere şöyle bir bağlantı yapacağım aslında. Ben bu bağlantıyı yaparken arkadaşlar artı bacağı şöyle 90 derece çevirdim ve şöyle bir bağlantı yaptım. Amaç şuradaki şeyi kolaylaştırabilmek. Benim bantla olan işimi kolaylaştırabilmek. Ben bir tane buradan bantlama yapacağım. Bir de dışarıdan şöyle bir bantlama yapacağım. Hemen bant yapmaya başlayalım. Dolayısıyla burası pilin artı kısmı, burası pilin eksi kısmı olacak. Şöyle kameraya net gelmesin. Burası artı, burası eksi kısmı olacak. Hemen artı kısmı bu şekilde olacak. Gördüğünüz gibi. Hemen bandımı aldım. İletken bandımı. Ucunu buldum. Bu sefer pilin yeri vesaire belli olduğu için ben şuradan başlamak istiyorum. Bu şekilde başladım. Burayı koparttım. Devam edeceğim. Bu şekilde. Evet. Artı kısma kadar getirdim devremi. Şimdi aynısını burada eksi kısım için yapacağım. Eksi kısım olan şöyle kablomu biraz, bandımı biraz açtım. Eksi kısım için de şöyle bir hat çekeceğim. Yine benzer bir şekilde burada koparttım.
Burada bağlantımı yaptım. Burada her şeyimiz hazır. Tek yapmamız gereken şimdi pilimi yerleştirmek. Pilimi artıya yerleştirdim. Bir de burada LED'imi yerleştirmek olacak. Şimdi LED'imizin hangi tarafta olduğunu unuttuk. Dolayısıyla ben şöyle koyacağım. Burayı birleştirdim. Bakın buradaki iletken bandın buraya gelmesini istiyorum. Şöyle katladım. Böyle katladım. Ve temas edip etmediğini şöyle elimle deniyorum. Şöyle iki bacağını elime dokunuyorum. Gördüğünüz gibi iki bacağı dokundurduğum zaman LED'im yanıyor. Bunu yine izobant kullanarak arkadaşlar yapabilirsiniz. Bir yandan da devremizin buradaki bandıyla temas ettiğini görmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi yanıyor LED'imiz.